Onlar da onun gibiydi. Onun gibi olmasa 1,5 yıldır ne haldeyim, ne yaşıyorum, neredeyim bir aile sormaz mı? Ya bir anne demez mi acaba benim kızım nerede, ne yapıyor? Sokakta mı yaşıyor, başına bir şey mi gelir? Zamanında sahip çıksaydılar ki ben bugün bu durumda olmazdım.
Of. Of Naim, of, of, of.
Zaten ben baktım onlara. Kızım şeker hastalığına yakalandı. Yalnız evdeyim. Kızım kan kustu, arıyorum onu. Gelmedi. Ambulansla kızımı kaldırdım Urfa'ya. Bir geldi gitmiş. Borç almış gene tefecilerden. 2,5 milyarlık telefon taşımış, tesbih elinde. Gelmiş başımın ucunda tesbihi sallıyor. Oysa benim kızım o anda ölüm döşeğinde.
Senin kafa başında tesbih mi sallıyor? Çocuk hastanede.
Evet.
Ne diyor tesbih sallıyor? Ne istiyor senden gene?
Hava atıyor bana.
Ha, o tesbihi o borçla mı almış?
<laughs>
2,5 milyara.
Evet.
Nayman ne iş yapıyordu bu adam sürekli tefecilerden borç alıyor?
Bir iş yapmıyordu. Hiçbir iş yapmıyordu.
Nasıl veriyor tefeciler buna sürekli bu borcu?
Katlanıyordu. En son bir araba almıştı borçla. 14 milyara bir araba almıştı. Gitmiş o arabayı borçla alır, gider peşin satar. Affedersin, o parayla da başka kadınlara gidiyor.
Tabii.
Oysa benle çocuklarım aç içerideyiz.
Dünyaya alacaklı gelmiş ya Ali. Vallahi alacaklı gelmiş dünyaya yani.
Ali şimdi zaten birçok suçu işlemiş. Yani bir kere Naime Hanım'ın anlattıklarından Naime Hanım'ı hürriyetini tahdit ediyor. Öte taraftan fuhuşa aracılık yapıyor. Bu da bir suç. Hem de ciddi bir suç. Öte taraftan Naime Hanım'ın anlattığına göre çocukların sağlığı üzerinde de etki edebilecek şekilde onlardan özürlü maaşı temin edebilmek için çocukların sağlığını da tehlikeye atıyor.
Aynen.
Birçok suçu birlikte işliyor.
Ali'nin bir kere çocuklar elinden alınması lazım. Ali'nin de durdurulması lazım cezai yönden. Yani biz buradan
Yani
Peki suç duyurusunda kim bulunacak?
suç duyurusunda bulunmaya da gerek yok bu durumda. Çünkü aile içi şiddet var. Biz bunu ihbar olarak değerlendirebilirler.
ben ondan şikayetçiyim yani. Onca çektiğim 1,5 yıldır hani bu eziyeti bana 10 yıldır ben onun acısını
Naime Hanım da şikayetçi. Aile içi yaşanan bir şiddet.
Bu suçların karşılığı ne cezai olarak?
çekiyorum.
Ya hocam cezai olarak zaten cinsel istismarın çok ağır bir şeyi var. Fuhşu aracılığın da ağır. Naime Hanım'ın iddiaları doğruysa Ali girince çıkamayacak dereceye gelecek zaten.
Benim şahitlerim var. Yani buraya gelmezdim zaten. Hep sabrettim. En son dedim yani yapacağım. Tehdit ettiler beni zaten. Ya canlı yayına çıkarsan seni öldürürüz. Zaten ölmüşüm dedim ben.
Öyle mi dediler? Bir de canlı yayına çıkarsan seni öldürürüz mü dediler?
Ha bir de ölümle tehdit de var.
Evet.
Bir de ölümle tehdit var.
Ha, bir de ölümle tehdit.
Yani ben zaten ölmüşüm. Çocuklarımdan ayrıyım. Kimsem yok. Bir Allah, sonra sizsiniz. Tek dileğim çocuklarıma kavuşturmanız.
Can da alacak. Allah'a da şirk koşuyorlar kendilerini. Can da alacaksınız yani, öyle mi?
Naime Hanım bu hususta hiç şikayette bulundunuz mu? Savcılık kanalıyla bir şikayette bulundunuz mu?
Hayır, birkaç defa işte karakola gittim. İfademi alıyordular, gönderiyordular. Hiçbir şey yapamıyordular. Kendisi karakola geldi. Tehdit etti beni karakolun içinde. Ben gene sesimi etmedim. Allah görüyor çünkü. Bir koldan sığınabilirsin ama Allah'tan şey yapamazsın.
Biz yine bunu şeyle şikayet halinde kulun yapacağı şekilde yapalım da o gerisine bakalım.
Sizin tek dileğim çocuklarıma kavuşturun beni.
Şimdi tek tesellim hayatın olduğu her yerde umut da var. Bak burada canlı, güzeller güzeli bir kadın Naime. Naime, biz elimizden gelen her şeyi yapacağız o çocuklarına seni kavuşturmak için.
İnşallah.
Sonra da birazcık da umut edelim. Bir başka türlü yaşanmıyor çünkü. Hakikaten yaşanmıyor. Ben bak nefes almakta güçlük çekiyorum seni dinlediğimden beri. Ne yapabilirsin? Ne yaparsın? Biz onları getirelim. Hayallerin, geleceğe yönelik onlarla kurduğun hayaller. Çünkü seni de herhalde ayakta tutan bunlar şu anda. Mücadele.
Çocuklarımı görsem ben hayata dönerim. Yemin ederim ne yiyorum, ne içiyorum. Artık o kadar stresten midem bile yediğim yemeği affedersin istifa diyorum. Yemeği bile gördüğüm zaman sanki kan görüyorum. O kadar ki bulanıma girmişim. Gidip geliyorum çocuklarımın gözünün önünde görüyorum. Başımı yastığa koyuyorum. Küçük kızım geliyor. <laughs> Bakma ihtiyaç. Yani küçücük bir kız.
Onun suçu yok. O çocukların suçu yok. Eğer suçlu biri varsa o. Yani abi,
O zaten ayaklı bir suç. Yani o yürüyen bir suç haline dönüşmüş artık o. Suçlu falan değil. Peki ne yapmayı planlıyorsun? Yani çocuklarını Allah'ın izniyle inşallah bütün şu anda yetkili merciler bu yayını izliyorlardır ve bunu bir işte ihbar dediniz ya, ihbar kabul ederler, değerlendirirler ve bir an evvel el birliğiyle biz çocuklarını Naime'ye kavuştururuz.
İhbar olarak nitelendiriyorlar tabii.
Sonra Naime hayallerini anlat biraz da.
hayallerim çocuklarıma bakmak. Çalışırım, çocuklarıma bakarım. Yeter ki tek istediğim çocuklarım. En büyük hayalim bu. Çocuklarıma bakmak. Böyle kızlarımın saçını taramak. Yani 1,5 yıldır görüyorum. Zaten ben baktım. Yemin ederim ki ben baktım. Hastalıklarına, kendi çocuğumun ameliyatına bile o durmadı. Oğlum ameliyatlıydı, her iki elle ne araba var ne bir şey. Oğlum ameliyatlıydı, ben taşıyorum. Ben
O tesbih mi sallıyor gene? Aldığı 2500 liralık tesbihini mi sallıyor?
aynen düğünlere gidiyor. Gidip borç kaldırıyor, düğünlere gidiyor, 1000 lira şey atıyor. Davula para atıyor. Oysa biz orada içeride açız.
Yatacak yeri yok onun hakikaten.
Şimdi ise çocuklarımı bırakmış. Kendisi abisinin yanında duruyor. Abisi onu çalıştırıyor.
Senin de kız kardeşine talip, öyle mi?
Aynen. Arıyor. Ailene söyle kız kardeşini versinler.
Bunu bitirdim. Sıradaki Allah'ın belası.
Yani
Hakikaten Allah'ın belası.
Birisi ona dur demesini sağlatmalıyız. Onu gereken cezasını da çekmesini sağlatmalıyız.
Birisi devletin tüm birimlerinin yani.
Ya boş bulmuş ortalığı. Peki çocuklarını alırsan nasıl geçineceksin? Ne yapacaksın? Onunla ilgili bir şeyin var mı?
Çalışırım. Yani sizin de biraz yardımlarınız dokunursa. Çalışırım, çocuklarıma bakarım. Zaten ben bakıyordum. Vallahi billahi ben bakıyordum. Ben büyüttüm onları.
Şu anda sana yardım etmek isteyen onlarca telefon geldi Naime. Biz buradan yeni bir hayatın kapısını açacağız sana. Allah'ın izniyle çocuklarını da sana kavuşturacağız. Susmayın.